Arkadaşlar merhaba, Renkli Doğa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere biberde daha kaliteli, daha verimli ürün almak için bazı önemli bilgiler vereceğiz. Biber ülkemizde en çok tüketilen sebzelerden biridir. Mesela en çok bilinenler bu tarlada olduğu gibi Charleston biberi, yine köy biber, kıl biber, dolmalık biber, salçalık biber, turşuluk biber gibi birçok biber türleri bulunmaktadır. Hem tatlı hem de acı olarak biberi bizler tüketmekteyiz. Biber açık alanda yazlık bir sebzedir. Yine seralarda da üretimi bulunmaktadır biberin. Genelde fideden yetiştirilmektedir biber. Biberin büyümesi yavaş yavaş olur. İlk aşamada iyi köklenir. Daha sonra yeşil kısımlar ön plana çıkar ve biber gelişir. Biber dikiminden bir ay sonra yavaş yavaş çatallanmalar başlamaktadır. Şimdi size göstereceğimiz gibi çatallanmalar burada başlamış. Tabi burada biber tahmini ne kadarlık bir biberdir? Dikimi ne zaman yapılmıştır bunun?
1,5-2 yani.
1,5-2 aylık bir periyotta biber dikimi yapılmıştır. Bahsettiğim gibi biberin büyümesi yavaş yavaş oluyor. İlk aşamada hızlı bir büyüme olmuyor. Köke gidiyor biber. Daha sonraki aşamada biber büyüyerek hızlı bir gelişim gösteriyor. Biber için tabii ki iyi gelişim, iyi verim için yapılacak bazı işlemler var. İşte budama çok önemli. Budamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki büyük alanlarda budama yapmak kolay değil. Onun için küçük alanlarda belki verimi arttırmak için budama yapılabilir. İyi bir budama için özellikle çatalın altındaki, bu şimdi size göstereceğimiz çatalın altındaki hani enerjiyi tüketecek olan kısımlar koparılabilir ve bunlar koparıldığı zaman enerji aslında besin elementleri yukarıya doğru taşınmış ve daha verimli biberler almış olabiliriz. Ama tabii ki büyük alanlarda bunu yapmak gerçekten zor. Küçük alanlarda, hobi bahçelerimizde falan yapılabilir. Alttaki yan filizler, yapraklar çatala kadar temizlenmelidir. Ayrıca İlk oluşan, içe bakan çiçekler de şimdi burada belki yok ama çiçekler de temizlenmelidir. Çünkü biz bu çiçeklerden verim alamayacağız. Biberde biz iyi gübreleme, dengeli sulama yapar isek, hastalık, zararlı ve yabancı otlara karşı mücadelemizi bitirirsek güzel, verimli ürünler alırız. Yine biberde gübreleme ile ilgili şimdi size bazı tüyolar, bilgiler vereceğiz.
Şimdi az önce bahsettiğiniz gibi ilk başta biberin köklenmesi için tabii fide dikiminden sonra daha fazla kök atabilmesi için sulama sistemleriyle köklendirici diye bahsettiğimiz ürünlerden kullanılması gerekmektedir. Bunların amacı da şudur: toprak ne kadar kök atarsa, toprak altı aksamını bitki ne kadar geliştirirse toprakta besine ve suya ulaşması daha kolay olacağı için daha dengeli bir beslenmesi ve daha verimli bir arazi olabilir. Şu dönemde bitki meyve gördüğünüz gibi oluşmaya başlamış meyveler. Bir yandan da tekrardan çiçeklenmeye devam ediyor. Bu dönemde biz aslında meyveleri hem geliştirirken hem de çiçeklenmeye teşvik edici ürünlerden kullanmalıyız. Özellikle çiçeklerin daha çok çiçeklenmeye, gördüğünüz gibi şurada tomurcuklar var. Bunlar çiçeğe dönüyor. Daha sonra meyve dönecek. Bunların teşviği için fosforlu gübreler uygulanması gerekmektedir. Alttaki meyvelerin kalitesini arttırmak için ve bunları da büyütmek için de kalsiyumlu ve potasyumlu gübreler kullanılması gerekmektedir. Tabii bunların hepsinin bir sırası var. Az önce bahsettiğim gibi köklendirici ürünleri kullandıktan sonra bitkiyi güzel bir kök aksamı geliştirdikten sonra daha sonra azotlu gübrelerle biraz büyümesini teşvik edip daha sonra fosforlu gübrelerle çiçeklenmeye teşvik edip daha meyveler oluştuğu dönemde de kalsiyumlu, potasyumlu gübrelerle hem meyve kalitesini arttırmak hem de potasyumla büyütmesini sağlayabiliriz. Onun haricinde de yine hem çiçeğin hem meyvenin oluşumunun devam ettiği dönemlerde de daha dengeli azot, fosfor, potasyum içeren dengeli gübrelerle hem bitkinin dengeli bir şekilde büyümesini hem meyve büyümesini sağlanmasını hem de çiçeklenmeyi teşvik edici ürünlerden kullanabiliriz.
Evet arkadaşlar, size gübreleme, sulama ve budama ile ilgili güzel ve kritik bilgiler verdik. Sizler bu bilgilere uyduğunuz takdirde biberleriniz gayet olgun, büyük, şekilleri bozulmamış ve hastalık ve zararlarla alakalı da mücadele ettiğiniz zaman güzel ürünler elde etmiş olacaksınız. Biberde tabii hastalık, zararlı ve yabancı otlar bulunmaktadır. Özellikle hastalıklarda çökerten hastalığı, külleme, son aşamalarda kurşuni kif, yine zararlarda çiçek tripsi çok önemli, kırmızı örümcek, yaprak biti, Yine kurt, yeşil kurt gibi zararlar bulunmaktadır. Bu zararlara karşı da mücadele ederseniz güzel sonuçlar elde edersiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza destek olmak için bizleri beğenmenizi rica ederiz. İyi günler, hoşça kalın, doğa ile kalın.